Türkiye'nin en yüksek rakımlı Esence Yedigöller'deyiz. Burada yarın dağcı sporcular zirveye tırmanacaklar. Ama ondan öncesi burada kurulan bir kamp var dağcılar için. Yarınki zirve öncesinde yöresel sanatçının da katıldığı konser verilmekte. Bu konseri biz sizler için görüntülüyoruz.
Gezersin, gözlerini süzersin. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim Allah yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Sevdiceğim yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Allah şıkır şıkır şıkırdama gel bana gel. Allah Allah. Vallahi bizim saz kıvama geldi. İçmeden nara atıyorlar. <laughs> Evet. <laughs> Çok güzel.
Bu yıl rahmetli Recep Yazıcıoğlu Sayın Valimiz adına başlattığımız ve bu sene on yedincisini coşkuyla icra ettiğimiz Uluslararası Esence ve Yedigöller Şenliği'ne tüm dostlarımızı, tüm dışarıdan, içeriden, köylerimizden, ilimizden gelen herkesi tebrik ediyorum, hoş geldiniz diyorum. Gördüğünüz gibi bu güzel doğada Erzincan'ın Çayırlı ilçesinde üç bin metre rakımda Türkiye'nin en yüksek rakımlı festivalini kutlamak, burada insanları coşturmak bizim için bir mutluluk.
Ben öğretim görevlisi Metin Kekeç'tir. Erzincan Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndayım. on yedi yıldır bu faaliyetler devam ediyor. Son on, on yılında ben katılmaya başladım. Çok eğleniyoruz. Çok güzel bir faaliyet. Erzincan için çok güzel bir şey. Özellikle söylemek istiyorum. Dağımız çok güzel. Göllerimiz harika. Herkesi
Düşüncelerinizi alalım. Geceye özgü.
Valla benim ilk gelişim bu geceye. Ama gayet memnun kaldım. Çocuklarla birlikte geldik. Gayet e, eğleniyoruz. Gayet güzel. E, organizasyonu yapan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Gayet güzel.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Umay.
Evet.
Sanalan. Umay Sanalan.
Evet. O öğrencisin.
Evet.
Kaçıncı sınıftasın?
Beşe geçtim.
Beşe geçtin. İlk defa mı geliyorsun sen de annenle beraber tabii ki?
Evet.
Nasıl, beğendin mi burayı?
Eş.
Yarın sen de çıkacak mısın zirveye? Dağa çıkacak mısın?
Hayır.
Sen çıkmayacaksın.
Bitlis'in önünde baba hanım eyledi, oturmuş. Hanım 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 eyledi, sensin benim yar dermanım, belalım leyli. Vay hanım hanım. Elinde oya gidiyor oya, dudağı boya, meşhur.
Sevgili izleyenler, Esence Yedigöller'deyiz. on yedinci Uluslararası Esence Yedigöller Festivali'ne ev sahipliği yapan Çayırlı Belediye Başkanı Fevzi Kılıç'la beraberiz. Başkanım, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
E, ismimi söylediniz. Ben Fevzi Kılıç, Çayırlı Belediye Başkanı. iki bin dört yılında ilçeye belediye başkanı oldum ve halen görevimi devam ediyorum.
Ee, başkanım, bu festivalin, dağcılık festivalinin e, tarihçesi hakkında e, seyircilerimize bilgi verir misiniz?
Esence Yedigöller öncelikle konum olarak Erzincan ilinin kuzeyine düşen Ağrı Dağı ile Kaçkar Dağı arasında en yüksek zirveye sahip olan üç bin beş yüz elli metre ile Türkiye'nin doğallık adına bir harika diyarıdır. Biz buralara bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarında ilk olarak çıkmaya başladık. Tabii o zaman buraları kimse tanımıyordu. Hatta yaylacıların haricinde buralar pek makbul görünmüyordu. O zaman insanlar da doğayla zaten baş başaydı. Şimdi betonlaşma, şehirleşme insanları buraları tanımaya zorunlu kıldı. Yavaş yavaş insanlar buraya geliyor. Biz buralarda tatil amaçlı, dinlenme amaçlı, balık avlamak, gün geçirmek amaçlı gelirdik. O zamanlar hayalimizdi. Yani buraları bizden başka birilerinin tanıması istek ve arzumuzdu. Bu süreç içerisinde işte rahmetli Sayın Valimiz, Erzincan Valisi Recep Yazıcıoğlu ile beraber tanıştık. Bizdeki sevginin kat kat fazlası, doğanın kıymetini bilen bir valimiz olması hasebiyle o buralara geldi ve bin dokuz yüz doksan beş yılı gibiydi. doksan beş yıllarında bir grup arkadaş çevreyle diyelim buralara çıktı. Ve Esence Yedigöller isim olarak işte bazı fotoğraf karelerinde, işte küçük küçük spotlarda yer almaya başladı. iki bin dört yılında belediye başkanı olduktan sonra ben Erzincan Etkik Dağcılık Kayakçılık İhtisas Kulübü'ndeki Yılmaz Ünal Başkanlığı'nda dağcı arkadaşlarla beraber küçük gruplar halinde buraya çıkmaya başladık. O çocukluk özlemimiz, gençlik özlemimizi biraz daha ön plana çıkardık bu vesileyle. Bu arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ve burayı niye bir etkinlik haline getirmeyelim, bir şenlik haline getirmeyelim, bir festival haline getirmeyelim diye o zaman iki bin dört yılındaki projelerimizi gerçekleştirmek adına harekete geçtik. Belediye olarak yerelde başlattığımız bu çalışmayı daha sonra ilçe kaymakamlığının desteklerini alarak biraz daha büyüttük. Ardından Erzincan Valiliğinin, giden valilerimizin bu anlamda hepsine teşekkür ediyorum. Ciddi katkılar bize sağladılar. Onların desteklerini alarak e, biraz daha ulusal hale getirdik. Tabii böylece yollarımızı, e, güzergahlarımızı daha düzenli, vatandaşın ulaşabilir konumuna getirdik. Ulaşabilmek adına biraz daha kolaylık olunca artık buralara çocuklar, kadınlar, yaşlılar da çıkabildi. Bu çalışmaların ardından e, dünyanın değişik ülkelerinden zaman zaman ziyaretçilerimiz oldu. E, böylece bunu uluslararası bir festivale dönüştürdük. Rahmetli valimizin o başlangıç yılını biz bir olarak aldık. Bu yıl iki bin on iki tarihiyle on beş Temmuz iki bin on iki şu anda on yedinci Uluslararası Esence Şenlikleri, Esence Festivali diye adlandırdık. Ama logolarımızın başında da Türkiye'nin en yüksek rakımlı festivali olma özelliğini taşıyoruz. İşte bu bölge bu şekliyle beraber biraz daha tanındı, biraz daha tanındı. İnsanlar bölgemize yoğun ziyaretler yaptı. Bu arada Atlas dergisinden ve birçok e, fotoğrafçılar, dergi yazarları bu bölgeyi gezme fırsatı buldu. Şu anda dünyanın her tarafında bu Esence Yedigöller Atlas dergisinin çalışmalarıyla, buradaki fotoğrafçıların çalışmalarıyla e, birçok yere de tanıtılmış oldu. Bu anlamda da mutluyuz.
Esence ile Yedigöller. İkisi çok yani farklı kelimeler. Esence artı Yedigöller deyince yani fark ne?
Ne aklımıza geliyor? Şimdi bin dokuz yüz seksen yılları öncesindeki atlaslarımıza baktığımız zaman bu dağlar